O Şimdi arkadaşlar, ben Ahmet. Evet arkadaşlar, bu sizinle birlikte Hello Neighbor Nicky Diaries oynuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün yanımda Mert yok çünkü Hello Neighbor biliyorsunuz tek kişilik oynanıyor. Ee, çevrim içi olmadığı için. Arkadaşlar o zaman isterseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim ama videomuza geçmeden önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz bu videoda için gerçekten çok uğraşıyoruz Mert'le beraber. O zaman arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Hello Neighbor Diaries'e girdik. Görmüş olduğunuz gibi Tiny Building. Evet arkadaşlar, girdik. Hemen açılsın. Galiba arkadan oyunda kayıtlı olduğum için. Evet. Ses geliyor arkadaşlar şu an bana. Ben ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Hello Neighbor'ın diğer sürümlerini oynamıştım ama bunu ilk defa sizlerle birlikte oynayacağım. Ee, kaç yaşındayım? Sallayalım bir şeyler. Ne yapalım? on dokuz yapalım. Tabii ki on dokuz yaşında dediğim ama. Onları takip ederken ben şeyler tamam, kabul et. Tamam, bunları biliyoruz. Aha. Başladık galiba. Arkadaşlar bismillah diyerekten başlıyoruz. Hello Neighbor abimiz inşallah yakalamaz bizi. Bunu böyle alıyoruz galiba. Dur, oyun çok fena kastı ha. Aç. Evet, buraya geçmeyelim arkadaşlar. Bu abi eskiden çocuktu, bu ne kadar hızlı büyümüş. Şimdi biraz kısalım, çok ses geliyor. Evet. Sahibi onu. Tamam. Çocukluğun ilk fotoğrafları arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar videoyu bilmeyenler için de açıklama kısmına yazacağım oyunu, amacını ve konusunu. Evet. Abim şu an Nicky'nin en yakın arkadaşı Aaron'un ne olduğunu hatırlamasına yardımcı ol. Çocukken yaşanan olayların arkasında yatanları ortaya çıkartacak kanıtlar ararsan de bul ve Nicky'nin bu gizemini tamam. Olalım. Nicky abimizin. Kapı fotoğraflarını çekerek Nicky'nin anılarını kilidini aç. Tamam, buna mı basıyoruz? Düğmeye dokun. Tamam, dokundum.
Ama abi geç bunları ya. Biliyoruz. Heh. Şöyle. Lan ne oluyor? Komşunun evini ara ve onların fotoğrafını çek. Hayda. Şimdi biz bu abinin evine mi gireceğiz? Evet. Burada bir şey kalmadı galiba. Her şey aldık. Arkadaki saat sesi mi? Acaba oyun e, süreyle mi oynanıyor? Ben de spoiler için hemen atlayalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Korku oyunlarını severim ama inşallah bir anda karşıma çıkmaz abi. Bismillah. Oha. Ne oluyor? Bro ne alaka? Ne alaka kapı şey şeyler tahtalar döşendi oraya. Tamam, gidelim arkadaşlar. Oyun biraz biraz yardımcı oluyor. Tamam, şuraya açacağız. Aha. Buraya mı ineceğiz? Hayır ya, burası çok karanlık ama. Ha, şurasıymış, tamam. Pardon. Ah, kamera var. Tuzaklara dikkat et. Tuzakları etkisiz hale getirmek için geçici olarak elektriği kapat. Elektriği nasıl kapatacağım? Kabloyu ıı, tamam kapatacağım. Ama o kilitli galiba. Kapat şunu. Ha, indir. Tamam, şunu alalım. El feneri. Alınmıyor bro. Ha. Çekeceğiz mi? Evet, çekelim bunu. Odaklanmak için yaklaş. Yaklaştık. Sesini kısalım. Bu ne? Leho. O ne be? Aferin. Bir şey değil. Herhalde arkadaşlar diğer günlük demek ya. Yani o herhalde hafızasını kaybetti adam. Ben de şu an tam bir bilgi sahibi değilim oyun hakkında. Dediğim gibi ilk defa sizlerle birlikte oynuyorum. Evet, ne oldu? Heh, mağazada Nicky'ye yardımcı olabilecek bir alet bulabilir. Herhalde bulabilirsin. Her gün hediyeleri al. Ücretsiz günlük hediye. Ne bu? Hmm, ne bu? Dürbün mü ne? Neyse. Evet, buna dokunuyoruz. Takacak mıyız şimdi gözümüze? Önemli şeyleri görmek için gözlükleri kullan. Tamam. Önemli şeyler, bakalım ne göreceğiz. Ha, şuraya gideceğiz. Kanıtları görmek için bile gözlük kullanabilirsin ancak acele etme. Gözlükleri kullanım süresi sınırlıdır. Acele et, pardon, yanlış okudum.
Hadi koşalım biraz. Koşalım, koş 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 koş. Şuradaki yeri çekeceğiz. Hello. Aha. Ne oluyor be? Burası kilitli değil inşallah. Kırmızı anahtar istiyor. Hmm, dışarıya mı çıkacağız şimdi biz? Üst kat açık mı peki? İnşallah elimde burada değildir ya. Ha, dışarıda, her şey dışarıda galiba. Her şey dışarıda. Orayı çekeceğiz. Orayı anladık. Elimde bir karşıma çıkmasın lütfen ya. Ne var orada? Ha. Burası açılıyor mu peki? Tamam, açılıyormuş. Ama burada işimize yarayan hiçbir şey yok. Abi hayır ya. Abi hayır ya. Evet, o işi yakaladığında oyunu otomatikman kaybediyoruz. E, gözlüğün de işe yaramadı. Dört tane gözlük kaldı, tamam. Zıpla aga. Heh. Abiyi kızdırmayacağız. Sen içeride uyu. Biz dışarıda halledelim işlerimizi. Aha, dışarı mı çıktı lan o? Neyse. O ne kadar mı lan? Evet, ne yapacaktık? Gözlüğü taksak mı ki ya? Ne yapacağımızı unuttuk. Takalım hadi. Tak. Ha, içeride mi dışarıda mı? Nerede bu ya? Çıkarabiliyor muyuz? Anahtar varmış herhalde. İçim, işimiz herhalde full içeride bizim. Dur gözlük kaybolma. Abi dışarıda değilsin değil mi? Aç şu kapıyı. Hmm, neresi orası? İçeride de yok, dışarıda da yok. Ha şurası, pardon, tamam. Aç aç, kapat. Kapat, indir. Tamam, nereye gidiyor bu kablo peki? Burayı nasıl açacağız? O da belli değil. Neyse. Burası biliyor muyuz? Anahtar istiyor. Süremiz bayağı azaldı bizim ya. Hayır. Tamam, orayı çekeceğiz bir dakika. Yavaş üst kata çıkalım. Hayır ya. Neyse şuraya açalım. Abi inşallah burada değildir. Aha. Şunu mu çekeceğiz? Hayır ya. Hayır gelme ya. Aha görmedi. Arkadaşlar bu oyunda bayağı noob oldum ya.
Gözlüğü bir daha takacağız. Tak gözlüğü. Anahtar gösteriyor da anahtar nerede? Çu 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 çu. Aç kapıyı bir daha. Ya biz bir daha mı yapacağız bunu şimdi? Yapmadık mı biz bunu? Oo tamam. Şey, her öldüğümüzde en baştan başlıyor gibi bir şey. Çabuk çabuk süre bitmeden diğer şeyleri yapalım. Koş yukarı, koş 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 koş. Şurayı açalım. Gir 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 gir. Gir gir gir. Abi girsene. Tamam. Ah, yüreğime iniyordu ya. Git abi. Aha. Animasyonlar çok iyi bu arada var ya. Hadi git abi sen, tamam. Pardon, bir daha kızdırmayacağız seni biz. Çık abi. Bir dakika. Hadi elini alma, elini alma. Ses yaptık değil mi şu an? Evimi kapatmak için ne yapacağız? Şuraya yakalamadan gidebiliyor muyuz? Hayır ya. Zıplama. Dur şunu kapatmalıyım. Heh. Kapat şunu. İndir. Tamam, sonunda kamerayla çek. Galiba. Aslında adamla... Aga. Bir dakika, bir dakika. Tamam, bir dakika, sakin. Kırmızı anahtar vardı şurada. Heh. Tamam, bunu bir alalım biz. Şunlar ne? Toplayamaz yararı. Tamam, aldık. Bunu çekmiyoruz galiba, tamam. Abiyi ha, tamam, şunu da alalım. Şurada da parça varmış. Al abi şunları, tamam. Herhalde işimiz şuradaydı. Şurayı kapattık. Aç burayı. Tamam, kamerayla çek. Tamam, hayır. Bu da halloldu. Bu kardeşi herhalde arkadaşlar ya. Küçüklük hali mi? Kardeşi mi? Neyse, afet, aferin. Teşekkürler.
Birinci bölüm bitti galiba şu an. Her yeni hatıra öncekilerden farklıdır. Tamam, size teşekkürler. Şu an burada mı kaldık? Bir dakika. Biz neredeyiz bu arada? Her yer kilitli, biz nasıl çıkacağız buradan? Ha, levye, tamam. Kır buraları abi. Şuradan çıkayım. Basılı tut. Tamam. Tutalım. Şunu da kır. Kır abi şunu da. Hı, tamam. Bir şey kalmadı galiba. Tamam. Şuradan çıkamıyoruz. Büyük ihtimal. Tamam. Gidelim. Levye elimizde dursun. Koş koş koş. Şimdi ne yapacağız peki? Şimdi yine... Oo tamam. Allah'tan elimizde bu var. Bunu atacaktım da son anda vazgeçtim, belki lazım olur diye. Tamam. Dışımıza yarayan bir eşya yok. Bunu gene açıyoruz. İndiriyoruz. Abo, burada tuhaf bir şeyler olacak galiba gene. Burada neyi çekeceğiz? Gözlüğü alsa mıydık ya? Neyse bir yukarı çıkalım biz. Şunu alalım. Al şunu. Hı, tamam. Buraya açalım. Başımıza yarayan bir alet yok. Şuraya bakalım. Ama şundan kapatalım şurayı. Aç, kapat. Yukarı çıkalım. Bayağı hızlı ilerliyorum. Aha. Çok tuhaf şu an. Çok tuhaf yerlere geldik. Ben bu oyunu çözdüm galiba. Hayır, yakalanmadık değil mi? Şurada bir yer var. Hayır ya, kırsana. Ha, tamam. Şuradan Allah muhafaza bir düşsek. En baştan yapacağız. Tamam. Burayı da kapattık. Kır şurayı. Levyeyle. O gitti. Şunu da kıralım.
Ee, burada şurayı kıracak mıyız? Kırmayacağız galiba. Ha şurada şey var. Al bunu. Bu ne? Kırmızı anahtar. Şunu alalım. Bu ne işe yarayacak? Böyle alsaydık keşke ya. Ama burada alarm varmış. Şu anda. Ama bu ne işe yarayacak? Kaldık biz burada. Ha, levye varmış burada. Neyse burada var levye. Yedek parça alalım. on iki tane aletimiz oldu şu an. Herhalde şu an geri aşağı ineceğiz. Her şeyi aldık. Bu ikizleri nereye gidiyor be? Oo. Biz buraya mı çıkacağız şimdi? Şurada merdiven vardı. Bunu mu alacağız? Alabiliyor muyuz? Hayır ya, alamıyoruz biz bunu. Gözlüğü alabilir miyiz? <laughs> Şu an gözlük çok ihtiyacıma gelebilir. Buraya şimdi mi çıkmamız gerekiyor? Burayı boş ver. Kırmızı anahtarla bir şeyler yapacağız şu an galiba. Şu kırmızı neyse artık, bu kart mı? Tamam. Geldiğimiz yerden geri gideceğiz. Aşağıda kırmızı yeri mi açacağız bu sefer de? Şu an yakalanırsak var ya çok pis olur. Hello Neighbor abi izliyor galiba. Şuraya mı açacağız? Yanlış hatırlamıyorsam şununla. Evet tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Aç burayı. Ne var? Hiçbir şey yok. Ama biz bir şeyin fotoğrafını çekmeyecek miyiz? Ha evet. Bunun fotoğrafını çekelim bunu. Kayıt. Evet çekelim. Şu an hikayeyi anlamadım. Bu herhalde bu hep arkadaş, kardeşiyle oynuyor. Öbürüyle hiç ilgilenmiyor. Evet arkadaşlar. İkinci bölüme kadar geldik. Videomuzu burada sonlandıralım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sağlıklı kalın. Bye bye.